Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünya yok etme oyunu oynuyoruz. Ben şöyle bir şeyler atıyorum. Ne oluyor hiç bilmiyorum. Atıyorum. Ölen artmıyor. Hediyeyi de bir şey olmuyor. Noel Baba gidiyor. <laughs> O diğerine de atalım. Yeter, yenileyelim. Her taraf hediye doldu. Yeni diyebiliyoruz mu? Evet. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Aa, dünyaya ismimi yazacağım. Dur. Dünyaya ismimi yazacağım. C C A A Yusuf yazacağız dahi eğri oldu. O. Şimdi herkes ölecek bak. A O F yapıyoruz. Arkadaşlar bakın. G, bak G C A Yusuf. Durun şuraya da abone ol yazalım. Neyse arkadaşlar, hiç uzatmayalım. Abone olup like atıp tümünü açmayı da unutmayın. Hemen şeyi yenileyelim. Ben şunu atmak istiyorum. Bu ne? Reklam çıktı. Bu oyunda reklam çıkıyor mu? Bana mı çıkıyor anlamadım. Hayır, hayır. Hayır, onu al. Onu. Onu al. Ana, ne olacak? Doğru mu yaptım ben? Hiçbir şey anlamadım. Ne diyordu orada? Şunu atmak istiyorum. Ne oluyor? Aha.
Şundan da atalım. <laughs> Attık. Şundan da atalım. Her şeyden atacağım oraya ya. Ne oldu? Ne? Dünyayı deldik. Yine deldim. Büyük bir delik açalım arkadaşlar. Ne oluyor? Göz yaptık bakayım, bir yandan bakamıyoruz ya. Tamamdır, gözü yıkıyoruz. Yapamadım. Aha yaptık. Buradan şuraya da alevler gitsin. Alev yasak. Buzda biri ölür mü acaba? Gelin deneyelim. Biz bunu atmıştık delik için. Aynen. Bir giriyor. Of of. Bunu atmayalım. Buna bir şey oluyor. Aha. Şunu atak bakayım. Uzaylı mı attık? Nerede göremiyorum. Aha ejderha. At bunda da. Bundan da at. Bundan da atıyorum. Hayırlı olsun. Şöyle şundan da şundan da şundan da şundan da şundan da. Bu ne işe yarıyor? Dünyada 5 kişi kaldı. Aha iyileşiyorlar. İçine girdi. Şunu atalım ya, merak ettim. Ne var?
Yeter, yenileyelim arkadaşlar. Çok içinden geçtik. Bu ne ya? Oraya bir tane şey atalım, durun. Atmadık Allah'tan. Ne yapsak be? Bu ne? Aha. Hatta yok. Gerek yok. Aha şundan atalım. Ne oluyor merak. Aha. Bakın arkadaşlar, bunu attığım yerlerde kimse ölmeyecek. Anladım bak. Buraya. Buraya at kardeşim. Atamıyoruz. Aha canavar atacağım. Canavar yolla. Yolla. Evet, yolluyoruz canavarları. Bundan en çok yolla. Yolla yolla yolla. Uy. Yok yok. Ne oluyor? 2000 kişi kaldı. Canavarlara hediye atalım. Üstüne sen kimsin lan? Aha. <laughs> Yenileyelim. Arkadaşlar. Ya reklam yeter ya. Arkadaşlar ben bu reklamı başlatırım. Tamam mı? Evet gençler, devam ediyoruz. Ya şöyle bir düzgün video çekemedik, habire reklam çıkıyor arkadaşlar, değil mi? Şöyle ağaç atalım, ne iş? Aha. Oğlum doğada olan şey doğaya karşı doğa atıyoruz. Şöyle ağaca karşı ağaç. Neyse şöyle kar fırlatacağım her tarafa. Kara gitsinler ya. Oha. Oğlum at onları. Ama onları kapattım. Bakın onlar öldü. Ölmemişler. O öldü. Dünyalılar öldü. Arkadaşlar şimdi siz öleceksiniz. Sizi öldüreceğim. Bakın şundan atayım. Siz Tabii ki hepinize şöyle yıldırım yıldırım atacağım sizi. Gece efsane olacak bütün dünyalar. Arkadaşlar dışarıda patlama oluyor. Aha koca düştü. Ne yapacağız? Allah. Tamam. Ben bu dünyayı yok edeceğim. Ben bu dünyayı yok edeceğim ya. Ya bir şeyler yazıyor da hiç önemsemiyorum arkadaşlar ya. Her tarafı hiç istemiyorum. Şöyle dünyayı yok oldum. Bir kişi kalmadı daha dünyadan ne alıp veremediğimi anlamıyorum. Ama yok etmeden gitmeyeceğim nokta. Çok az kaldı. Hadi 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 hadi. Hadi gel. Hadi. Kara delik yeter. Çek çek çek. Kır. Evet. Neyse arkadaşlar, böyle videolar için gelmesini istiyorsanız like, bu videoya 50 like gelirse bu oyunun ikinci bölümü, hatta 30 like gelirse bu oyunun ikinci bölümünü çekeceğim arkadaşlar. 100 abone de arkadaşlar bir tane Robux sitesi varmış. Hiç bilmiyorum. Hiç göstermeyeceğim onu. Size normal direkt Robux nasıl 5 Robux her gün 5 Robux falan nasıl alınacağını göstereceğim 100 abonede. Yani çok kolay. Bilmeyenlere sesleniyorum. Çok kolay. Yani beni 100 abone yapın. Şurada bir klinik kalmış. Şunu da yok edek ya. Orada bir Neyse atamıyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, böyle videonun gelmesi için like.